Aşağıda bazı çözünme olaylarına örnekler verilmiştir. Bu çözünme olaylarının hangilerinde çözücü ve çözünen molekülleri arasında hidrojen bağı oluşur? Hidrojen bağının oluşması için hidrojenin F, O, N elementlerinden en az biri ile etkileşmesi gerekir. Şeker C6H12O6 saf suda çözünmesi diyor. Sudaki hidrojen ile buradaki oksijen etkileştiğinden dolayı hidrojen bağı oluşur. Sofra tuzunun saf suda çözünmesi diyor. Sofra tuzu iyon olduğundan dolayı şöyle gösterelim. Suyun eksi kısmı sodyuma yaklaştı. Yine kloru gösterelim. Suyun hidrojen kısmı yani artı kısmı eksiye yaklaştı. Burada oluşan etkileşim iyon dipoldür. Hidrojen değildir. Etil alkolün suda çözünmesi diyor. Etil alkol C2H5OH, su H2O olduğundan dolayı buradaki hidrojen oksijene etkileştiğinden dolayı hidrojen bağı oluşur. Cevabımız 1-3 C seçeneği. Aynı şartlarda yukarıdaki madde çiftlerinden hangisinde çözünme olayı gerçekleşmez? Şimdi benzer benzeri çözer. Yani polar maddeler polar maddelerde, apolar maddeler apolar maddelerde çözünür. Hidrojen klorür polar, su polar demek ki çözünür. NaCl iyonik, su polar çözünür. H2O polar, karbon tetraklorür apolar olduğundan dolayı çözünmez. Yine karbon tetraklorür apolar, iyot apolar çözünür. Alkol, metil alkol polar, su polar çözünür. Cevabımız 3, C seçeneği. Maddelerin birbiri içerisinde çözünmesi türler arası zayıf etkileşimlere bağlıdır. Yapı olarak birbirine benzeyen tanecikler birbiri içerisinde iyi çözünür. Yani benzer benzeri çözer. Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde çözünür. Aşağıda çözücü ve çözüneni verilen çözeltilerden hangisinde çözünme durumu yanlış verilmiştir? Su polar, tuz iyonik çözünür. Su polar, C6H6 apolar çözünmez. Doğru. Yine apolar, polar çözünmez. Apolar, apolar çözünür. Su polar, karbon tetraklorür apolar ne olması lazım? Çözünmez olması lazım. Cevabımız E seçeneği.
Bir miktar yemek tuzu saf suya atılarak bir karışım oluşturuluyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Homojen karışım oluşur çünkü tuz suda çözünür. B. Su moleküllerinin kısmi negatif ucu sodyum iyonuna, kısmi pozitif ucu ise klor iyonuna doğru yönelir diyor. Şurası sodyum artı, klor eksi. Suyun kısmi negatif olan oksijen tarafı sodyuma yönelirken kısmi pozitif olan hidrojenler ise negatif olan klora yönelirler. Doğru. C. İyonlar ile su molekülleri arasında iyon dipol etkileşimler oluşur. Doğru. D. Oluşan karışım iyon hareketiyle elektrik akımını iletir diyor. Evet, iyonlar ile elektrik akımı iletilir. NaCl'nin kristal örgü yapısı bozularak kimyasal yapısı değişir diyor. İşte bu yanlış. Çözünme fizikseldir. Kimyasal yapıda herhangi bir değişme olmaz. Cevabımız E seçeneği. Aşağıda verilen karışımlardan hangisi homojendir? Yani dışarıdan bakıldığında bir madde gibi görülür. Ayran heterojendir. Gazoz homojendir. Süt yine heterojen. Mürekkep ve çamurlu su heterojendir. Cevabımız B seçeneği. Dibinde katısı olmayan doygun potasyum nitrat çözeltisinde meydana gelen iyonlaşma denklemi şeklindedir. Buna göre hazırlanan bu doygun çözelti ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Potasyum artı iyonları ile H2O molekülleri arasında şu iyon, şu dipol olduğundan dolayı iyon dipol etkileşimleri oluşur. Doğru. Çözelti iyon içerdiğinden dolayı elektrik akımını iletir. Doğru. C. Aynı sıcaklıkta çözeltiye bir miktar potasyum nitrat katısı eklenirse çözeltinin yoğunluğu artar diyor. C seçeneği yanlış. Çünkü çözeltimiz doygun olduğundan dolayı ilave edilen potasyum nitrat dibe çöker. Çözünmez. Yoğunluk değişmez. D. Çözünme sonucu tuzun kristal örgü yapısı bozulur. Suda çünkü görüldüğü gibi iyonlaştı. E. Çözeltide su çözücü potasyum nitrat çözünendir. Su miktarı ister fazla ister az olsun her zaman çözücüdür. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki maddelerden hangisinin molekülleri apolar yapıda değildir? Apolar yapı merkez atomun üzerine etkiyen kuvvet olmayacak. Karbondioksite baktığımızda burada oksijenlerin Çekim kuvvetleri eşit olduğundan dolayı merkezin üzerine etkiyen kuvvet yoktur ve molekül apolardır. Yine CH4'e baktığımızda hidrojen, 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 hidrojen. Merkezin üzerine etkiyen kuvvet olmadığından dolayı bunlar birbirini sadeleştirir. Yine apolardır. BH3'e geldiğimizde borun 3A grubunda olduğunu biliyoruz. 2'ye 3, 3 bağ yapar. Şurada hidrojenler var. Aradaki açı 120 derece. Merkezin üzerine etkiyen kuvvet olmadığından dolayı şu ikisinin bileşkesi şurada H yapar. Bu H'lar sadeleşir. Merkezin üzerine etkiyen bir kuvvet olmadığından dolayı apolardır. Yine şu bağ apolar, molekül de apolardır. CH3 OH ise nedir? Polardır. Çünkü merkezin üzerine etkiyen bir kuvvet var. Cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki madde çiftlerinin hangilerinde türler arasında iyon dipol etkileşimlerinin oluşması beklenir diyor. Şimdi iyon oluşması için iyonik bağlı bir bileşiğin olması gerekiyor. NaCl iyonik bağlı bir bileşiktir. Su da polar olduğundan dolayı iyon dipol etkileşimi oluşur. Burada hidrojen bağı oluşur arada. Yine buraya geldiğimizde şu apolardır. Bu da iyon olduğundan dolayı arada oluşan etkileşim iyon indüklenmiş dipoldür. Cevabımız yalnız bir A seçeneği. Oda sıcaklığında kaplardaki sıvılara üzerlerindeki maddeler ekleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci kapta çözelti oluşur diyor. Evet, NH3 polar, su polar. Benzer benzeri çözeceğinden dolayı burada bir çözelti oluşur. Doğru. 2. İkinci kapta moleküller arasında hidrojen bağları meydana gelir diyor. Hidrojen bağının meydana gelmesi için hidrojenin F, O, N elementlerinden en az biriyle etkileşmesi lazım. Burada oksijen şuradaki hidrojenle etkileşir veyahut da şöyle diyelim. Şuradaki hidrojen buradaki oksijen ile etkileşir ve hidrojen bağı oluşur. Doğru. 3. Üçüncü kapta moleküller arasında London kuvvetleri meydana gelir diyor. London kuvvetleri apolar moleküller veya soy gazlar arasında meydana gelir. Br2 apolar, yine C6H6 apolar olduğundan dolayı aradaki etkileşim London'dır. Doğru. Cevabımız E seçeneği. Yukarıda verilen madde çiftlerinden hangileriyle çözelti oluşması beklenmez? Çözelti homojen karışımlardır. Şimdi benzer benzeri çözer. Yani polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde çözünür ve çözelti oluşur. CH4 apolar, C2H6 apolar, burada bir çözelti oluşur. Bize çözelti oluşmasın diyor. H2O polar, NH3 polar, burada da bir çözelti oluşur. Karbon tetraklorür apolar, su polar, burada ise bir çözelti oluşmaz. Çünkü apolar poların içerisinde çözülmez. Cevabımız yalnız 3 C seçeneği. Yukarıdaki çözünmelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sodyum nitrat tuzunun saf suda çözülmesi, çözücü olarak su kullanılıyorsa böyle çözeltilere hidratasyon, katı iyodun karbon tetraklorür sıvısında çözülmesi, çözücü su haricinde bir madde ise böyle çözeltilere de solvatasyon denir. 1. Sodyum nitratın çözülmesi hidratasyon, iyodun çözülmesi solvatasyondur. Doğru. 2. İyot ile karbon tetraklorür arasında indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri oluşur diyor. İyot apolar, karbon tetraklorür apolar olduğundan dolayı arada indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimi oluşur. Doğru. 3. Her iki çözülmede de kimyasal değişim değil, fiziksel değişim olmuştur. Üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız 1, 2, C seçeneği. Yukarıdaki tabloda verilen çözücülerden hangilerinin karşısına verilen madde belirtilen çözücüde moleküler olarak çözünür? Tamam. Şimdi H2O'da NaCl iyonik olarak çözünür. Bunu istemiyoruz. C6H6 içerisinde C6H14 moleküler olarak çözünür. Tamam. Yine karbon tetraklorür sıvısı içerisinde iyot katısı moleküler olarak çözünür. Cevabımız 2, 3, D seçeneği.